Müdürü Ahmet Yeles'le konuşacağız. Kendisi telefon hattımızda. Sayın Yeles, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için programımıza. Önce sizi biraz tanıyalım Sayın Yeles.
Ben üçüncü kuşak gazeteciyim. Yeni Şebinkarahisar'da 56 yılında kurulmuş bir gazete. Dedem kurmuş, babam geliştirmiş, ben de üçüncü kuşak devam eden bir gazeteciyim. Hem alaylıyız hem de <laughs> işte üniversiteden yetiştik. Baba mesleğini, dede mesleğini yürütmeye çalışıyoruz biz de bu bölgede.
Gazetecilikte bunu gördüm aslında. Özellikle ilçe ve bölge gazeteciliğinde genelde kuşak kuşak devam ettiriliyor. Siz de dededen aldığınız mirası devam ettiriyorsunuz.
Evet.
İşler nasıl Sayın Yeles?
İşler yoğun, gündemimiz yoğun. Sitemiz var, gazetemiz var. İşte dediğim gibi 66 yıldır aralıksız yayın yapmaya çalışıyoruz. Durum bu şekilde bizde.
Evet. Alucra, Çamoluk, Şebinkarahisar. Bu ilçeler az önce de bahsetmiştim. Biraz daha farklı. Giresun'un denize uzak ilçeleri bunlar. Bu ilçelerde kendine has bir yapı var tabii ki ve ekonomik yapı var onun dışında. Şöyle bir baştan tanıyalım. Şebinkarahisar'la başlayalım dilerseniz. Zaten gazetenizin ismi de Yeni Şebinkarahisar Gazetesi.
Şebinkarahisar, Alucra ve Çamoluk ilçeleri Giresun il merkezine yaklaşık 2 saat ile 3 saat uzaklıkta olan bir ilçe. Konum itibariyle daha çok kırsal bir bölge. İç Anadolu iklimi daha yaygın. Karadeniz'e benzemiyor. Öyle söyleyeyim. Kültür yapısı, yemek yapısı tamamen farklı. Bildiğiniz gibi yani Giresun, Şebinkarahisar'da Osmanlı döneminde Sancakbeyli yapmış bir ilçe. Cumhuriyet'in ilk yıllarında da 10 yıl vilayetlik yapmış bir ilçe konumunda. Bu şekilde Şebinkarahisar.
Evet. Gelelim Alucra'ya.
Alucra'da yine Şebinkarahisar gibi yani 40 kilometre uzaklıkta komşu ilçelerden bir tanesi. Alucra'da yine kendine has özgü kültür yapısı var. Yemek yapısı, damak tadı yine Şebinkarahisar'a yakın olsa da oranda kendine özgü kültürü var. Damak tadı var. Coğrafi işaretli oğlak kebabı var. Çok meşhurdur orada. Keza yine Çamoluk'ta
Hı hı.
Giresun'a en uzak ilçelerden bir tanesi. 1990 yılında ilçe olmuş bir şehir.
Evet. Çok yeni.
Çok yeni, aynen. Nüfus bakımından da yaz aylarında her ne kadar sayısı artsa da insan sayısı kış döneminde birazcık daha düşüyor bu sayı. Kendine özgü bir ilçe. Kültür yapısı hiç bozulmamış.
Hı hı.
Sakin şehirlerden birisi diyebilirim.
Bu üç ilçe birbirine benziyor haliyle.
Evet.
Denize uzak kalmaları ekonomilerinin farklı alanlarda büyümesine neden oldu mu bu üç ilçenin Sayın Yeles?
Tabii ki oldu. Mesela Giresun'da fındık yetişir ama Şebinkarahisar, Alucra, Çamoluk'ta olmaz. Bu bölgede daha çok fındık helvası olur.
Hı hı.
Giresun'da yetişen fındıklar bu bölgede kurutulur. Sahil kesim biraz daha yağışlı geçtiği için bu bölgelerde daha çok kurutma işlemleri yapılır ve fındıktan katma değer ürün olan işte fındık helvası, pestil, köme bu tarz ürünlere çok ağırlık verilmiştir. Ekonomisi bu yönde ilerler yani.
Peki Alucra ve Çamoluk'ta da durum bu mudur? Yine benzer ilçeler olduğunu söylemiştik.
Hı hı.
Onlar da yine denizden uzakta, yine aynı ekonomiye mi sahip? Yoksa kendine has özellikleri, farklı alanları var mıdır bu ilçelerin?
Çamoluk ilçesi yani Alucra, Şebinkarahisar biraz daha yakın olduğu için hem Giresun merkezi hem birbirine daha yakın olduğu için bu bölgeler yine tabii dediğim işte fındık helvası, pestil köme ürünleri yaygındır.
Hı hı.
Ama Çamoluk ilçesinde daha çok Çamoluk balıyla meşhur bir ilçedir. Oranın geçim kaynağı daha çok arıcılıktır. Bu şekilde insana hani geçimini sağlar. Arıcılık yaparak yaz aylarında bal festivalleri düzenlenir. Bu ballarda yani ciddi alıcılar olur. Bu şekilde geçimini sağlamaya çalışıyorlar.
Bu üç ilçede şu anda gündem nedir? Her ilçenin, her köyün hatta her apartmanın, her dairenin, en küçük yapı taşının bile kendine has bir gündemi var tabii ki.
Hı hı. Evet.
Şu anda bu ilçelerde gündem nedir? Ne konuşuluyor? Siz yazı işleri müdürü olarak neleri gözlemleme fırsatı buldunuz?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Yani Şebinkarahisar'da ana gündem maddesi şu anda il konusu.
Hı hı.
MHP Genel Başkanı Bahçeli'nin Cumhuriyet'in 100. yılında 100 yıl açıklamasından sonra Şebinkarahisar'da böyle bir heyecan yarattı bu açıklama. Az önce de bahsettiğim gibi Osmanlı döneminde Sancakbeyli yapmış olan Türkiye Cumhuriyeti'nin de ilk yıllarında Genç Cumhuriyeti 10 yıllık bir vilayetlik yapmış olan bir ilçe var. 90 yıldır vatandaşlar hani elinden alınan illiğin tekrar geri verilmesini istiyor. Bahçeli'nin bu açıklamalarından sonra işte gözler bununla ilgili bir resmi açıklamayı bekliyor. İl olmak istiyor Şebinkarahisar. Tabii nüfus her ne kadar önemli bir kriter olsa da Şebinkarahisar merkezi, yani Kelkit Vadisi'nde olan bir ilçe.
Hı hı.
Merkezi konumda olması da bunun bir avantaj sağlıyor. Tabii 90 yıllıkta bir yerde itibar istiyor Şebinkarahisarlılar. Şebinkarahisar'ın il olması durumunda da yine bölge ilçeleri kalkınmada önemli bir rol oynayacaktır yani.
Nüfusu kaç Şebinkarahisar'ın?
Şebinkarahisar'ın merkez nüfusu 11 bin, köylerle birlikte yaklaşık 20 bin civarında.
Şehir olması için herhalde daha fazla nüfusa sahip olması beklenir. Acaba Alucra, Çamoluk, Şebinkarahisar üçü birleştirilecek mi böyle bir durum olursa?
Öyle bir durum yok. Birleştirme söz konusu olmaz.
Hı hı.
Lakin işte 1924 ve 33 yıllarındaki vilayetlik dönemindeki ilçeleri kapsayacaktır. Yani bu ilçeler birleşecektir. İşte Suşehri, Akıncılar, Gölova, Tiran, Alucra, Çamoluk gibi ilçeler tekrar hani kümelenip kendi içlerinde bir vilayet oluşturacaktır yani.
Evet.
Bu da yine genel nüfusu artıracak.
Şebinkarahisar ili ve Alucra ilçesi, Çamoluk ilçesi. Bu şekilde olabilir mi peki?
İki ilçeyle olmaz bence. Yani Kelkit Vadisi'ndeki tüm ilçeleri kapsayabilir. Çünkü bu ilçeler de aslında vilayetine uzak ilçeler.
Hı hı.
Yani en yakını yine 1,5-2 saat süren ilçeler. Yine Alucra, Çamoluk, Suşehri, Gölova, Kocahisar, bunlar da illerine uzak ilçeler.
Evet.
Ama Şebinkarahisar evet, Sivas'ın ilçesi.
Suşehri Sivas'ın bir ilçesi fakat çok uzak Sivas'a hakikaten.
Evet, yani Şebinkarahisar da öyle. Yani kış aylarında burada büyük bir zorluk yaşanıyor bu konuda.
Hı hı.
Yani vilayetine ulaşmak konusunda keza Çamoluk'ta yani ile ulaşmakta en çok zorlanan ilçelerden birisi dolmuş bulunmuyor mesela. Dolmuş olmaması il merkezine vatandaşları bir hayli zorluyor. Yani o konuda Şebinkarahisar bir avantajı bu. En önemli avantajı diyebilirim yani.
Hı hı. Evet. Ekonomi önemli midir peki şehir olması için?
Ekonomi önemlidir. Yani Şebinkarahisar yurt dışına, başka şehirlere ürün gönderen bir ilçedir.
Hı hı.
Bu yöresel ürünleri lezzetleriyle ilçe dışına da birçok ürün gönderip dışarıdan içeriye para gelmesini sağlayan bir ilçedir. Az önce bahsettiğim gibi pestil, köne, yani fındık, ham maddesi fındık, dut, şebin cevizi vardır.
Evet.
Yani bunlarla katma değer ürün yapıp il dışına kadar satabilen bir ilçe. Bununla birlikte yine bir gündem maddesi daha var. Yine bağlayayım ikisini. Şebinkarahisar'a organize sanayi bölgesi yapılması planlanıyor. Yine bununla birlikte bu saydığımız ekonomiye değer katan ürünlerle birlikte daha da yükselecektir diye düşünüyorum ben.
Evet, Şebinkarahisar'ın gündemi bu şekilde. Alucra ve Çamoluk'ta son durum nedir Sayın Yeles?
Evet.
Ardından sorunları konuşacağız ilçelerdeki.
Tamam. Hı hı. Şimdi Alucra'da yine şöyle, yani üç ilçe aslında kardeş ilçe gibi. Şebinkarahisar, Alucra ve Çamoluk ilçelerinde şu anda doğalgaz çalışmaları yapılıyor. Alucra ilçesinde şu an devam eden çalışmalarda altyapı çalışmaları devam ediyor. Bu yıl evlere verilmesi planlanıyor doğalgazın. Taşıma sistemle bu üç ilçeye de Ekim ve Kasım aylarında doğalgazın mutfaklara, evlere verilmesi planlanıyor.
Evet, bir yenilik var bu ilçelerde epey. Organize sanayi, doğalgaz, tabii belki birçok ilde, ilçede olan özellikler, olan yapılar.
Evet. Kesinlikle.
Fakat buralarda şu anda bir hareketlilik var. Peki sorunlar neler?
Hı hı.
Şebinkarahisar, Alucra ve Çamoluk'a baktığımız zaman ve bu sorunlarla birlikte bir de beklentiler vardır diye düşünüyoruz.
Hı hı. Evet. Yani yine dediğim gibi yani sorunlarımız üç kardeş ilçe olarak sorunlarımız ortak. En önemli sorunlarımız yol, ulaşım sorunu. İşte vilayet olan uzaklık insanları çok zorluyor. Yine Sivas İç Anadolu bağlantısını sağlayan yolda şu an çalışmalar devam ediyor. Yani henüz bitirilmedi ancak yaklaşık bir 30-40 yıldır vatandaşlar bu yolda çok çile çekmiş durumda.
Hı hı. Evet, kışın kapanıyor mu yollar Sayın Yeles?
Son 2 yıla kadar kışın kapanıyordu. Yani ulaşım tamamen kesiliyordu vilayetimizde. Ancak belediye yapılmasıyla bu sorun ortadan kalktı diyebilirim.
Bu yıl tamamen açılması bekleniyor tünelin. O tünelden sonra inşallah kışın yaşadığımız o çile bitmiş olacak. Şu an işte vatandaşlar dört gözle bu tünelin %100 tamamen kullanıma açılması bekleniyor. Şu an peyderpey açılıp kapatılıyor vatandaşların kullanımına. Vatandaşlar işte bunu tamamlanmasını bekliyor.
Peki halkın başka beklentisi var mı? Sorunları illaki vardır. Ekonomik problemler var mı örnek vermek gerekirse? Tarımda sıkıntı var mı? En fazla hangi ürün yetiştiriliyor bu üç ilçede ve o yetiştirilen ürünlerde şu anda bir sıkıntı var mı?
Şebinkarahisar'da <clears throat> tescilli şebin cevizi yetiştiriliyor. Kendi haliyle marka almış bir isim bu. Onun da hasadı yine Ekim aylarında yapılacaktır. Ancak Mart, yani bahar aylarında yaşanan don, zirai don bu verimi biraz düşürecek gibi gözüküyor. Keza aynı şekilde arıcılık bu bölgede bayağı bir yaygın. Birçok arıcıyla görüşmemizde arıcıların hani bu seneki beklentisi çok düşük, çok az.
Maalesef.
Yani,
Bugün de yine bir söyleşimiz oldu. Bu sene verim düşük. İnşallah yok yılıdır da bu sene seneye var yılı olur diyelim.
İnşallah, yani tek ceviz de değil, yani buğdayda olsun, dut da olsun, dut meyvesinde olsun, yine sebze meyve gibi ürünlerde çok ciddi gözle görülür şekilde düşüş yaşanıyor. İnşallah dediğiniz gibi yani gelecek sene var yılı olur inşallah.
Evet. Sayın Yeles, son olarak neler söylemek istersiniz? Bu üç ilçeyle alakalı son olarak ekleyeceğiniz bir bilgi var mıdır?
Evet. Çamoluk ilçesine ben bir parantez açmak istiyorum.
Lütfen, lütfen.
Çamoluk ilçesinde şu anda birçok devlet kurumunda müdür bulunmuyor. İlçe halkı sosyal medya hesaplarında işte seslerini duyurmaya çalışıyor. İlçelerine hizmet bekliyorlar. İlçede hemen hemen her resmi kurumda müdür bulunmuyor. İşte EYT'den ayrılan kişiler, tayin olan kişilerin yerine yenisi gelmedi. Keza ilçeye henüz kaymakam ataması da yapılmamış durumda. Ayrıca bilindiği gibi dün 2023-2024 eğitim öğretim yılı başladı. Yine ilçede deprem testinden geçemeyen birçok okulu vardı. Bu okulların boşaltılmasıyla şu an öğrenciler tek bir binada eğitim öğretim görmeye çalışıyor.
Hı hı.
Bu konuya çok dikkat çekmek istedim.